Adacığım onları nasıl şişireceğim canım ben? Hı? Çok değil mi biraz onlar?
Pepe.
Pembe değil o, mor. Ama pembe var orada. Evet, evet, bravo sana. Onu mu şişirelim? Bizim bir şişirme pompamız vardı ya balon şişirmek için. Bir aletimiz vardı. O nerede acaba, onunla şişirsek? Hadi getirin bakalım. Hadi hadi hadi. Getir bakalım, ver. Ver bakalım onu.
Pepe.
Evet. Adacığım o da yeşil. Çok üzgünüm. Pembe değil. Pembe hangisi biliyor musun? Bak pembe bu. Bak BEYLEM de verdi. Bunlar pembe bak. Bu yeşil, bu sarı, bu turuncu. Bak bu turuncu. Hangisi? Evet, bravo. Alkışlayın bakalım. Adayı alkışlayın, bildi. Pembe bu. Evet. Şişirelim şimdi bunu. Dur. Ver bakalım. Al bakalım. Bunu at bakalım hadi havaya.
Ben de şişireceğim.
Evet. Sen de mi şişirmek istiyorsun? Al bakalım. Sen bunu şişir adacığım. Sen pembeyi şişir. Sen de sarıyı şişir bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hadi al bakalım, şöyle takacaksın.
No.
Evet. Hadi bakalım, şişirmeye çalış. Evet. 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 <laughs>
Ha?
Al, al dene sen. Sen birazcık daha çalış bakalım. Ada bakayım sen nasıl şişiriyorsun tatlım?
No.
Şişiremiyor musun ya?
Ben şişirebiliyorum.
Ay nasıl olacak bu kadar balon? Bakalım.
Pepe.
Aferin. Bak bak bak, BEYLEM şişiriyor bak. Hah, bravo sana. Aferin kızıma ya. Gördün mü bak nasıl büyümüş BEYLEM.
Deli.
Sen şişiremiyor musun canım? Ay çok üzüldüm. Bakayım BEYLEM. Ay çok güzel. Aa. <laughs> Al bakalım adacığım bunu.
Şuraya çıkayım.
Al bakalım.
Balonlar üstüne atayım mı?
Bunu al canım, al. Al atla tamam.
Atıyorum.
Hop. <laughs> Al bakalım adacığım. <laughs>
Aa, balon gitti.
Bunu adaya bağlamadan mı verelim? Ama dur korkuyor, ama dur korkuyor. Al. Adacığım al. Tamam bağladık al. Al bağladık canım al. Tut, bağladık bağladık. Bağladık anneciğim. Ama bağladık anneciğim, tut. Bağladık canım. BEYLEM bağladık mı BEYLEM söyle.
Bağladık.
Bağladık al.
Bağladık mı?
Bağladık. <laughs> Çok mu korktun? Tamam gel, bir daha yapmayacağız. Gel gel tamam hadi gel sarılalım. Gel canım. Gel hadi.
Bağladım mı bak? Bağladım ha?
Aa yapmıyoruz bir daha BEYLEM. Hayır hayır hayır.
Ya.
Korkuyor anneciğim. Hayır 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 hayır.
Anne yakala.
Tamam Ada orada otursun, sen onu yakala mı? Dur dur. Korkma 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 korkma. Hadi patlatalım gel.
Sen patlat.
Bir.
Patlat. Ben de atlayacağım.
Sen de mi korkuyorsun? Tamam ben patlatayım. Uzaktan patlatayım. Tamam 1, 2, 3.
Şunu da patlat. Şunu da patlat.
Adacığım gülüyorsun ama patlayınca.
Ver. Versene.
Ada versin.
Al.
Hadi bir, iki. Dur bakalım. Üç. Ah, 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 uzat.
Ah, onu patlat.
Havada mı patlatacağız adacığım?
Ay şunu patlat.
Niye atıyorsun?
Şunu patlat.
Hazır mısın BEYLEM? Balonlar da hazır. Hadi bakalım. Çok güzel görünüyorlar. Ay, nasıl öyle patladı? Korktun mu?
Hadi.
Hah, gel gel gel. Gel. Ay, korktun mu?
Hayır.
Gel gel gel. Ay kırıldı mı? Çöpümüz mü? Ay. Ay. Hadi patlat. Ay. Korktun mu? BEYLEM şimdi burayı kim toplayacak? Sen mi toplayacaksın? BEYLEM şimdi buraya bak. Bana bak. Bak şimdi ne oluyor? Bak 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 bak. Ay ne kadar güzel. Hadi şimdi toplama zamanı, tamam mı? Artık topla. <gasps> Ay ne yaptın? <gasps> BEYLEM ne yapıyorsun? Aa yapma yapma, tamam. Tamam tamam, artık toplama zamanı. Hadi bakalım. Herkes topluyor. Hadi bakalım. Herkes topluyor. Adacığım aferin Ada'ya. Aferin Ada'ya. Hadi bakalım topluyoruz. Çok mu güzeldi? Haydi. <laughs> Yaşasın. Hadi poşetine koyalım. Gelin sonra yine dökelim. Gel. Gel gel. Heh, hadi bunu toplayın siz. Sonra yine dökelim.